Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle beraber Shadow Fight üç serimize kaldığımız yerden ölümsüz labirente devam ediyoruz. Bu arada kanalımıza yeni hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip başta bize destek olabilirsiniz. Şimdi ölümsüz labirente kasabı en son oynadığımızda yenememiştik. Zaten ilk defa oynamıştım ve kasabın oynadığım videonun sonunda aslında kasabın setine bakarak kasabın tehlikeli olduğunu görmüştük. Aslında o video boyunca ortaya yerleştirdim tabii, o videonun ortasına yerleştirmiştim. Sete baktığımız zaman zaten kasabın tehlikeli olduğunu anlayabiliyoruz. Çünkü burada gördüğünüz gibi set bonusu var. Yani kafes kurduğu zaman olabildiğince kaçmak lazım. Yayın yapacaktık. Yayınlarda bol bol oynamayı düşünüyordum. Yayın yaptık ama maalesef ki bazı aksilikler oldu. Güç kaynağım şu an tamirde. Yani sıfır aldığım ürün, arkadaş dedi söküp baktığında dedi ki bu ürün tamir görmüş dedi. Yani tamirat edip sıfır diye bize kakalamış galiba anladığım kadarıyla. Çünkü içi tamir görmüş dedi. Şimdi bizim elimizde hangisi var? Mor paramız var. Buraya girmemiştik. Buraya bir önceki bölüm oynadık. Burayı da oynadık. Burayı oynadık. Bir şu kaldı. Buradan bir konseyin hakkı diyelim. Bir de buraya el atalım. Hepsini oynamış olalım. Umarım oyun sesi bastırmıyordur ya. Yani bu Capture Card'da da şöyle bir sıkıntı çıktı. E, Ripsaw Razer'ın üç tane ben cap-, Capture kartı var. Razer Ripsaw var bir. O şu anda piyasada bulunmuyor. Nadir bulunuyor. Sonra Razer Ripsaw H D var bir de. Şimdi, şimdi e, Ripsaw'la Ripsaw H D'nin arasında fark ne diye soracak olursanız, Ripsaw bin seksen p altmış F P S'e kadar ek görüntü aktarmayı, yani mobilden veyahut da e, PlayStation ya da herhangi bir konsolun şeyini aktarıyor yani. E, ama hey, Ripsaw H D ise, H D'de ise dört K'ya kadar bunu sunuyor zaten. dört K'ya kadar sunduğu için, dört K otuz F P S'e kadar sunduğu için daha kaliteli aktarma yapıyor. Daha güzel kayıtlar alabilirsiniz. Ama tabii şu anda onu alırken e, bir siteden almıştım. Alırken onu fotoğrafını koyarken H D olarak koymuş. Arkadaş bunu dikkat etmemiş. Ben de başlığı dikkat etmedim. Yapacak bir şey yok. Aldık bir kere yani. Geri de iade etmek istemedim çünkü. Onu ilerleyen zamanlarda sebeplerini açıklarım. Zaten şu an bin seksen altmış F P S yeterli. Zaten ikinci elden, ikinci el olarak almıştım. Sıfırları şu an üç bin değerinde zaten. Ben ikinci el bin beş yüz lira aldım. Pazarlıkla aslında düşerdi de. Ben ikinci elde görünce almıştım direkt. Ama H D olarak almıştım ama sıkıntı değil zaten, o da o fiyatlar zaten. Sıfır yok onun da. O olsa zaten o da üç bin civarında. Çünkü Ripsaw X var bir de. Bir de H D var. Onlar aynı fiyatta yani. Ama X daha kullanışlı gibi gelse de X yerine H D önerenler var yani. X'e şey yazmışlar çünkü fotoğraf, hani D L S R kameranız varsa onun görüntüsünü aktarmak için yapmışlar galiba. Oyun için pek bilgi bulamadım. Yani var yani oyun içinde de. Oyun içinde onda da aktarma var da.
Neyse şimdi şeyi bekliyorum. Kablo gelmişti geçen. Gelen kabloda da bir sorun çıkmadı aslında ama kablo uzun olduğu için büyük ihtimal R I P sayesi diyor ki çok uzakta diyor. Ondan dolayı bin seksen p görüntü aktarma bir kere yapabildim. Onun dışında yapamadım. yüz yirmi p olarak aktarabiliyor onu manuel ayarlardan yaparsan. O şekilde bir sıkıntısı var. Onun yerine orijinal Samsung'un bir ürünü buldum. Hem yayın sırasında şarjı bir çabuk yiyen Farming Simulator var. Mesela şarjı biterse, mesela yayın sırasında şarj bitmeye yaklaşırsa hem şarj edebiliyorsun, hem U S B bağlayabiliyorsun istersen yayın sırasındayken, hem de aynı anda H D M I bağlayabiliyorsun. Öyle bir aparat buldum. Onu getir, gel, e, sipariş verdim. Bakalım o gelecek. Orijinal bir yerden sipariş verdim. Orijinal olsun diye. Hayaletlerin dikkatine neden ilk önce biz çekiyoruz? Bilmiyor muydun? Kubbe içindeki herhangi bir uzaysal zamansal bozulmayı görebiliyorlar. Görünüşe bakılırsa biraz gürültü yapıyoruz. Artık bu kadar yakın olduğumuza göre vazgeçmeyeceğim. Lütfen yine ortaya çıkarlarsa onları yaklaştırma. Ya şu oyunda bizim adımız geçmemesi, bizim konuşmamamız robot gibi olması çok saçma ya. Bizim karakter de arada bir konuşsa yani. Varlığını bir hissetsek yani şunu. Bazen kahraman diyorlar, o zaman hissediyoruz. Evet, burada oynadık. Yani şöyle bir şey var. Burada da oynamış olduk. Hem videoda görmüş olduk. Burayla buranın arasında pek fark yok gibi. Demin kaç aldık hatırlamıyorum. yirmi veriyor. on yaz, yazsa bile yirmi veriyor. Burada on yazsa da yirmi veriyor bitirdiğin zaman. E, zorda bitirdiğinle kolayda bitirdiğin farkı var mı bilmiyorum. İlk attığım videoya bakabilirsiniz. Sonraki attığım videoda buraya oynadık zaten. Bu, bu videoda da buraya aldık. Artık bu üç bölgeyi video dışında oynayabilirim çünkü videoda oynadığım için. Bu bölgelerde şu ön bölgenin biletini kasıyorsun. Bu bilet buranın da biletini buraya kasamıyorsun tabii ama e, chart'ta falan çıkıyor. Aslında var ya bir iki saat, ne bir iki saat, dört beş saat yayın yapıp bol bol oynamak lazım. Çünkü video dışında ben oynayamıyorum. En azından yayın bahane olur. Şimdi mor paramız var. <laughs> Sırayla gidelim. Öncekinde burada sarı paramız vardı. Şimdi de mordan gidelim. Gölge kanalı diyor. Haydi bakalım. Bu bölüm biraz dertleşiyoruz ama güç kaynağım da sıkıntı. Ya güç kaynağım sıkıntı çünkü burada şimşek çakmasında elektrik şartel direkt kapanıyor. Ve güç kaynağım tamir edilemezse ne yapacağım bilmiyorum yani. Mecbur. Ee, oha. Midnight ne yapıyorsun sen? Senin yolun bura nasıl? Ağzını kırayım, beni mahvedecek bu. Kesin var ya. Ağzını kırdım. Arenadaydı bu. Ya ışınlanması beni sinir edecek. Demin muhabbet sohbet ediyorduk, artık odaklama vakti. Aha. Demin çünkü kolaydı. Ya tam güzel saldırıya hazırlanıyorum.
Bu sefer işim bitti. Güzel. Güzel. Şimdi umarım o gelen şeyle beraber direkt H D M I'den H D M I'ye bağlantı kuracağım. Umarım güzel bir seksen p olarak aktarabilirim. Güzel bir şey olur yani, aktarabilsem çok iyi olacak. Çünkü hem ekranı oraya aktarıp hem şu şey sorununu çözmem lazım. Misal oyunun sesini bazen az çıkıyor size. Ben onu daha çok vermek istiyorum misal. Yani şu oyun müziklerinin belki sesim bastırmayacak şekilde bilgisayarda daha iyi ayarlayabilirim. Neden biliyor musunuz? O, e, O B S'in üzerinde hem mikrofonun sesini hem de, e, mikrofonun sesini hem de, e, oyunun sesini ayrı kaydedebiliyorum. Ve o şekilde ayrı kaydedebildiğim için güzel bir, e, şey olacak yani. Sesler istediğim gibi ayarlayabileceğim. Tabii keşke Ripsaw H D olsaydı ama yapacak bir şey yok. dört K otuz F P S daha kaliteli olurdu ama bilmiyorum ya. bin beş yüz lira para verdik. Çok diyenler de var ama sıfıra üç bin lira civarı. Yarı yarıya ikinci el aldım. Ee, ama bilmiyorum yani. Bir şey gelsin de. Aha bizi mahvetti. Şu kablo gelsin de. Onda kablo değil de dönüştürücü aparat gelsin de. Onda sorun çıkmazsa çok iyi olacak. Bir hafta içerisinde zaten başıma gelmeyen kalmadı. Bir tane ucuz kalitesiz bir marka, e, sipariş vermiştim. Capture Card. Flash bellek şeklindeydi. Direkt, e, arkasına H D M I kablosu takıp görüntüyü aktarabiliyordunuz. Ama maalesef ki onu kayboldu. Kargom teslim edildi dedi. Markete adres vermiştim çünkü benim olduğum yere kargo girmiyor. Markete teslim edildi dedi, dediği yerde yok kargom yani. İnsan bir oranın teslim ettiği yerin ismini, yani kişinin ismini yazsaydı bulurduk. Arkadaş dedi ki bugün öyle bir kargo gelmedi ama kargocu diyor ki ben filan yere bıraktım diyor. Adam kar-, kargoyu bıraktı kutuya kadar tarif etti. Ama işte benim kargom yoktu. Ya hepsini anlarım da bu, bu hafta yaşadığım üç olaydı. üç olayı anla, kablo olayını anlarım. He, o capture card olaylarını da anlarım. Biri kaybolur, birinin H D çıkmama. H D derken yani dört K çık, dört K H, yani Ripsaw H D dört K görüntü. Öbürü düz Ripsaw bin seksen p altmış F P S. Şimdi şöyle bir şey var. Hepsini anlarım da güç kaynağının sıfır orji alıp orijinal alıp adam satan satıcı bu güç kaynağını bana tamir edilmiş bir güç kaynağını sıfırmış gibi faturalandırıp bana kitlemesi zoruma gidiyor şu an. Bunu biz söktüğümüzde arkadaşlar fark ettik yani. Çünkü işte içindeki orijinal lehimlere bak diyor.
Ağzını kırayım ya. Gölgesi şeyi bir saniye erken açılsa da alıyordum. Onu bekliyordum ki ışınlandı. Yani güç kaynağını bize tamir edilmiş, kilitlemişler ya. Böyle bir şey olmaz ya. Bugün bu videoda dertlerimi anlatıyorum resmen. Aslında topluluk kısmında da upuzun uzun yazdım ama büyük ihtimal okuma... Aha. Ağzını kırayım senin var ya. Arinklet şeyine girmek lazım bunlara. Ya tam atıyorum. Ağzını kırdım. Gelmesene bir. Bittik oğlum. Bittik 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 bittik. iki sıfır geriye düştük. Ya garantiye de gönderebilirdim aslında ama geçenlerde biri yorum yapmış. Ee, onda arıza direkt çıkmış. Ben de üç ay sonra çıkıyor. Ben garantiye göndermek istemedim. Arızası neyse çözer dedim. Çünkü daha önce de yaşadım. Ya garantiye gidecek, iki haftada gelmeyecek. Ama daha önce de biz sanki bununla dövüştürdük ya. Bunda var ya şu an gölge özelliğine şu an çok sıkıntı. Dikkatli olmamız lazım. Ayrıklet setine geçsek daha iyi olacak. Çünkü bazı atıcılar bizi mahvediyor. Yapma be. Her yerde gölge özelliği kullanıyor bu da. Ağzını kırayım. Ne güzel arkasına geçmiştim ama. Atma beni, atma. Ya! Of! Ya, elim çekildi. Sert yere vurdum. Tam da köşeyi vurdum. Ha, iki canımız varmış. Güzel. İki sert vurmamışım. Tam da bilek kısmına geldi var ya, bileği ağrısak çalışırken mahvedeceğiz. Kuşan. Şimdi biri yorumlarda bayağı bir şey saydırmış. Abi şunlar şunlar aynı klas setine tak uçarsın dedi ama zaten onları bulana kadar etkinlik biter diye ben de cevap verdim ama onlar ne olduğunu şu anda hatırlamıyorum. Şöyle özelliklerini bir kısaca göstereyim. Neler takılı neler takılı değil diye. Şimdi çılgın bir vuruşuna yüzde elli hasar vermek için yüzde on beş şans diyor ama çılgını takmak istemiyorum. Düşman engelini aşıp tam hasar vermek için yüzde yirmi şans diyor. Bu ne? Gölge. Rakibin senin saldırı hasarının yüzde altmış beşine kadar can, yani can ve gölge enerjisi. Bak bu çok iyi. yüzde altmış beş kadar can diyor. Tamam. Kanama. yüzde on komboyla yol aç. Ha bir dakika. Kanamaya yol açar. Rakibinin silahlı saldırıda yüzde on kan yüzde on düşük de. Şunu taksam, takmayı düşünüyorum. Bu da bayağı hoşuma gitti çünkü. Şu silah özelliği yok yani. Ne zaman çıkar bilmiyorum. Şimdi son bir canımız kalmışken dövüşe girelim bakalım ne olacak. Haydi bakalım. Şimdi bakalım bu işi başarabilecek miyiz? Tam var ya.
Yapma be, ağzını kırdım, daha vuramadım. Ha. Çok güzel silahını da düşürdüm. Bir vuruş daha. Çok iyi gidiyordum. Ay ağzını kırayım ya. Ya onu yapmazsan işte. İşte bu. Şey ya, tam var ya. Çok garip yerlerde gölge özellikler gelmesi bir çok garipti. Silahını düşürmemiz biraz onu yavaşlatmış olabilir. Ağzını kırayım. Ağzını kırayım. İkinin ağzını kırayım değil mi? Oy. Var ya bir şey diyeceğim. Oyunun kraliçesi hayvan, hayvan gibi ha. Çukurun şampiyonası. Hayvan gibi vuruyor ha. Adama bir koyuyor. Adam var ya. Of. Dostum sen bittin. Sen bittin. Sen bana bir vursana. Vur bana. Vur bana, vur bana. İşte bu. İşte bu, işte bu. Çok rahattı ya. Açıveren kabus normalde en iyi set iki yüz vuran silah özelliği kartı olmasına rağmen yani şu anda bu daha iyiydi. Yani daha kolay oldu. Daha rahat oldu. Şimdi ödülü talep et. Her seviyede burayı açmanızı ta- tavsiye ederim. Çünkü yirmi mücevher veriyor. otuz gölge şeyi vermesini boş verin zaten, o önemli değil. Her seviyede. Ama beş altı seviyede bir açarsanız bir kere verir o zaman da. Şimdi burayı oynadık. Burayı da oynadık. Bize ne kaldı sırada? Yeşil para var. O zaman yeşil paraya girelim bakalım. Şimdi kasabı ayrı bir video yapacağım. Kasabı ayrı dalacağım. Yeşile bir dalalım be. Sonra videomuzun sonuna gelelim. Sonraki üç bölüm üç şeyde dövüşü de ayrıyeten bir dövüş yapacağım. Sonra kasapla ayrıyeten bir video. üç tane video çıktı. Bu video hariç ikiye. Onun kafasına uçsak güzeldi. Bir dakika bu e, neydi lan bunun adı? Bunun adını unuttum. Arenadaki karakterlerin hepsini buraya getirmişler resmen. Aa, kaplandan kaçamadık ya.
Sen bitiyorsun. Acımasız ilancı. Çok garip bir isim vermişsiniz ha. Ama isim vermişsiniz. Yani bir ara bot mod mod diye gidiyordu. Ama balon balığı var arkada, küçük bir şey. Kocaman balığı de demiyorum. Balon balığı kayboldu ama bu gölge formuna geçince. Kafasına uçmayı ihmal etmiyorum çünkü sağlamaz. Aha ondan kaçtım. Uf, bak kafalar da güzel hasar veriyor. Kafaya gelirse işi biter. İşte bu. Bak balon balığı orada sağda. Ama o yüz şekli biraz garip çizilmiş sanki. Aha. Sen aha! Kedi kurtardı hayatını. Ama benim kaplana saldırmamıza ya çabuk acele etmeyeceksin işte. Kaplan oradan e, sen kedi saldırısını yapınca kaplan benim üzerimden geçti yerdeyken. Bir kere kaptı. Burada şeylerin de vermesi güzel ya. Ben onu hep kasmıyorum. Baskınlarda misal şey geldi, kırk dört gün süresi var. Yani burada bin üç, on üç bin güç yapmam lazım. Ben sekiz yüzlerdeyim. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bol bol yayınlarda mı oynayacağız? Ne yapacağız? Eğitim varmış burada. Bu eğitim ne kadar faydalı bilen var mı? Sadece ne için eğitim geldi? Şimdi dövüşe gir. Çöl prensesi. Aa bu şey. Aa bak bunu beğendim. Bak. Ha bunu tanıdım işte. Arenadaki şey bu ya. Acı veren kabusun çakmasını kullanan kız. Arena oynamadığım için isimler aklımda değil. Atıcı bana işlemiyor. İşte bu setin şeyde kullan... Ama bir vuramadım ya. İşte bu. Biraz çöl prensesi ile biraz oynamış olabilirim. Biraz. Hadi bakalım. Yetenekli dövüşçü. İkinci round.
Sen beni vurmaya devam et. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aha. Kaçarken vurdum. Sadece kaçıyorum. Başka bir numaram yok ki. Thank you very much. Bana güç verdiğin için. Bir daha vur. Bir daha vur. İşte bu kadar. Kritik ve kafaya isabet işini bitirdi. Şimdi orada kafa olan neydi? Öfke miydi? Neydi? Adını unuttum bak şimdi. Onu kullansaydım benim de canımdan alıyor o. Onu sevmedim o yönde. Şimdi sana şöyle bir... Bu şeyi özelliğini seviyorum ya. Direkt bana getiriyor onu. Ha bu hareketi bak. Oyun bitmiş, daha yeni yapıyor. Ama görünmez oldu. Ablacım sen de çok oldun ama. Uuu. Güzel. üç sıfır. Çok rahat. Temiz. üç tane dövüş kaldı aşağıda oynanmayan. Aşağıda derken yanda. Devam. Onlar da videoyu kayda alıp geri kalan dövüşleri artık video kaydı almama gerek yok. Artık video dışında yayın olsa da yayınlarda bol bol oynardık. Şu üçünü de oynamayı düşünüyorum. Ne kaldı? Turuncu kart anahtarımız var. Sonrasında bu anahtarımızdan var. Aynen bundan da var. Her birinde oynayabileceğim anahtarım var. Diğerleri bitti. Video. Son kasabı en sona bırakacağım. Kasapla ilgili video yarın, yarın derken artık pazartesiye kalacak. Kasapla ilgili video. İki video birden atsam iyi olur ama yetiştirebilirsem tabii orada. Bakalım. Bu birinci maratonu daha bitiremedik. Bu büyük sıkıntı. Neyse yavaştan bir videomuzun sonuna gelin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.